Türkiye'nin merak ettiği en önemli konulardan biri Çin aşısı. Çin aşısı ile ilgili birçok merak ettiğimiz soru var. O sorulardan bir tanesi getirilecek olan, Türkiye'ye getirilecek olan Çin aşısının yan etkisinin olup olmadığı. İşte bu sorunun yanıtı haberimizde. Bakalım yan etkisi var mı yok mu?
Türkiye'de Çin menşeli aşının faz üç çalışmalarının yürütüldüğü merkezlerden birisi olan Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde gönüllülere aşının ikinci dozu uygulanmaya başlandı.
Eti senin, kemiği bizim.
Aşıya başta sağlık çalışanları olmak üzere gönüllüler yoğun ilgi gösteriyor. Aşının ikinci dozunun uygulandığı gönüllüler ilk dozun uygulanmasının ardından geçen sürede herhangi bir yan etkinin görülmediğini söyledi.
E, gönüllü tamamen gönüllü esasına dayanıyor. E, burada ikinci kohorta geçtik Çin Halk Cumhuriyeti'nin aşısında. Bu bir inaktif aşı ve üç kişiden bir kişiye plasebo şeklinde çalışma devam ediyor. E, oldukça e, fazla sayıda gönüllü, altı yüz elli civarında bir gönüllü alacağız. Onun e, tabii ki çok talep var. Özellikle hekimlerden, e, sağlık çalışanlarından çok fazla talep var. Çünkü bu e, aşıyla önlenebilir bir hale gelmesi bizim için çok büyük bir umut. Ve en çok da sağlık çalışanları etkilendiği için e, şu an için gönüllüleri yap, yapıyoruz ve e, daha sonrasında da zaten e, devam edip hani plasebolara da tekrar aşılama uygulanacak. Ve aşıyla önlenebilir hastalıklar için, yani enfeksiyon hastalıklarında aşı bir enfeksiyonu durdurmak için, eradike etmek için, tamamen yok etmek için elimizdeki en büyük kuvvettir. O yüzden e, aşıların yapılmaları ve çalışmaları da tamamen e, uygun çalışmalara göre yapılıyor. Yani faz bir, faz iki, faz üç bundan son derece e, her şeyle belirtilmiş çalışmalar ve bunlar uygun olarak yapılıyor. Hatta bu çalışmalar birçok merkezden de denetimden geçiriyor. Biz bu e, BioNTech aşısıyla ilgili denetimden de geçtik. E, bambaşka bir grup gelip onu denetliyor. E, herhangi bir hata vesaire var mı diye. O yüzden bu çalışmaların bu şekilde bilimsel olarak giden her türlü şeyde güvenilir olması zaten kaçınılmaz.
Aşı çalışmalarının kendilerini heyecanlandırdığını ifade eden Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Sıla Akan, böyle bir çalışmanın burada olması bizi oldukça heyecanlandırıyor. Bizim salgını durdurabilmemizin başka türlü yolu yok dedi.
Zaten hani böyle çalışmanın burada olması da bizi son derece heyecanlandırdı. Yani bir şeyde bu şekilde hani bizim e, salgını durdurabilmemiz başka türlü mümkün değil. E, tedaviyle, korunmayla bütün bunların hepsi gene devam edecek ama salgına durması noktası için mutlaka aşıya ihtiyaç vardı ve böyle bir şeyin e, bu kadar sürede bu kadar çeşit aşının, en azından üç grup aşı var şu anda. Bütün bunların e, kullanılabilir hale gelmesi dünyadaki salgını durdurmak için çok önemli olacak.
Aşı çalışmalarına gönüllü olarak katılan Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Zafer Cantürk ise faz üç çalışmaları kapsamında aşının ikinci dozunu yaptırdı.
Bu sıkıntının içerisinde e, aşı e, sar, şeyde çölde e, suyu görmek gibi bir şey e, diye düşünüyorum ben. Gerçekten de e, aşının e, bizim için, e, toplum için, insanlık için e, kurtarıcı rol oynayacağına inanıyorum. On, ondan dolayı da e, biz de çalışmaya e, katıldık. E, bu aşının Yapılması ile ilgili çeşitli endişeler olduğunu duyuyoruz. Sosyal medyadan ve basından e, bu konuda çekinceler olanları duyuyoruz. Tabii buna çok üzülüyoruz. Çünkü e, biraz e, tıp tarihini e, inceledikleri zaman pek çok e, hastalığın, enfeksiyon hastalığının e, aşılarla ancak e, baş edilebildiğini görecekler. Mesela çiçek hastalığından e, insanı kurtarmışsa aşının sayesinde kurtarmış.